Herkese selamlar, sevgiler. Ben Ülper. Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda faydaları saymakla bitmeyen, hele ki bu süreçte e, bağışıklığımızı güçlendirmek adına bol bol tüketmemiz gereken pancardan sizlere harika bir turşu tarifim var. Tarifim için bir kilo pancar kullandım. Öncelikle dış kabuklarını güzelce yıkadığım pancarların e, kabuklarını güzelce soyuyorum. E, bilerek hafiften e, derin soyuyorum. Bu işlemi salatalık soyacağıyla da yapabilirsiniz. E, benim pancarlarımın dışı birazcık çirkin, yani pütür pütür lekeler var. E, o yüzden dediğim gibi derin aldım. Tekrardan belirtmek istiyorum. Toprakta yetiştiği için pancarları çok iyi yıkamanız gerekir. E, benimkilerde olduğu gibi böyle lekeler varsa onları da iyice e, mutlaka temizleyin. Aksi halde turşuyu yerken çok fazla toprak tadı gelebilir. Turşudan sonra pratik ve kolay pancardan yapılmış iki farklı tarifim daha var. E, dilerseniz onları da izleyebilirsiniz. Soyma işlemi bittikten sonra her birini gördüğünüz üzere ikiye kesip doğruyorum. E burada dikkat etmeniz gereken değerli izleyenler, dilimleri eşit bir şekilde doğramanız gerekir ki e, daha sonra pancarları haşlayacağımız için kimisi yumuşarken kimisi sert kalmasın. Elinizin altında böyle bir aparat varsa sofrada görsel olarak daha bir hoş durması için e, kullanabilirsiniz. Yoksa da önemli değil, aynı işlemi bıçakla da yapabilirsiniz. Doğrama işlemi bittikten sonra tamamını tencereye alıyorum. Üzerini geçecek kadar normal içme suyu koyup ocakta kaynatıyorum. Kaynatma süresi dilimlerin kalınlığına göre değişeceğinden e, süre vermiyorum. Lütfen sık sık kontrol ederek pişirin. Çok yumuşak olmasın. Turşunun kıtırlığı sizin elinizde. E, çok kaynarsa yumuşak olur. Kıvamını sizlere göstereyim. Bakın çatal batıyor ama elimle bastırdığımda ezilmedi. Yani kıtır kıtır. Kaynar suyun içinde bırakırsak yumuşamaya devam eder. Ondan dolayı bir kaba alıp soğumaya bırakıyorum. Tamamen soğuyan pancarları kavanoza dolduruyorum. bir kilo pancar için bir buçuk litrelik cam kavanoz kullandım.
Değerli izleyenler, bu arada abone olmadan izliyorsanız kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olduktan sonra zillerinizi açık konuma getirin ki böyle faydalı videolardan anında haberiniz olsun. Tabi beğenip yorum yapar ve videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız da e, sevinirim. üç diş sarımsağı bıçakla eziyorum. Doğrayabilirsiniz. Tercih sizin. iki tane defne yaprağı koyuyorum. E, defne yaprağını kaynarken kaynama aşamasında da içine atabilirsiniz. E, bu sefer ben unuttum ama bir iki tane acı biber koyarsanız tadı daha da güzel olur. Dolu dolu bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir su bardağından bir parmak eksik elma sirkesi, bastırması için üzerine çöp şiş ve soğuyan pancar suyunu üzerini bürüyene kadar dolduralım. Kapağını sıkıca kapatıyorum. iki üç gün oda sıcaklığında beklettikten sonra e, turşumuz yemeğe hazır. Açıldıktan sonra buzdolabında saklayalım. Kaynattığım sudan bir bardak kadar arttı. E, artan suyu kesinlikle dökmeyin sevgili izleyenler. İçine bir çimdik tuz, bol limon, e, muhteşem faydalı bir içecek oldu. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Tamamen soğuyup dolapta birazcık beklettikten sonra içmenizi tavsiye ederim. Tadıyla ve görseliyle ağızları sulandıran muhteşem turşunun dört gün sonraki hali bu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. İşte pancar turşusu yapmak bu kadar kolay. Hem suyunun hem de pancarın rengine bakar mısınız sevgili izleyenler? E, görüntüsü bile iştah kabartıyor. Turşu tam ölçülüdür değerli izleyiciler. E, defalarca yaptığım garantili bir tarif. Tadı tuzu tam yerinde. E, diğer vereceğim tariflerim de hem çok pratik hem de çok kolay. E, yemeklerin yanında bol bol tüketip turşunun tuzu az olduğu için e, suyunu da içebilirsiniz. Biraz da turşunun suyundan koyuyorum. Dilerseniz şimdi diğer tariflere geçelim.
İkinci tarifim için bir demet tere, roka da koyabilirsiniz. Birazcık böyle büyük büyük doğramak istiyorum. Bol vitaminli, rengarenk, bağışıklık güçlendiren salata. Bir tane havuç soyuyorum. Şöyle bir aparatım var. Ondan uzun uzun bu şekilde doğruyorum. Bakın aparatla makarna gibi çok güzel oldu. Rendeleyebilirsiniz. Bu şekilde havuçları da alıyorum. İki tane orta boy e, pancarım var. Bunları haşlamadım. Çiğden koyuyorum bu tarifim için. İki tane rendelemiş olduğum pancarı da üzerine alıyorum. Dediğim gibi çiğden koydum pancarları bu tarifime. Bütün malzemeleri karıştırabileceğim e, derin bir kabın içine alıyorum. İri kırılmış iki üç tane cevizi de içine atıyorum. Birazcık mısır tanesi, bir fincan kadar. Yarım limonun suyu, yeteri kadar tuz, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Birazcık zeytinyağı. Salatamız rengarenk, çok güzel oldu. Hem de çok faydalı. Dilerseniz içine nar ekşisi de koyabilirsiniz. Bu tarifim de oldukça basit. Üçüncü tarifime başlıyorum. Dört tane pancarı yumuşayana kadar haşladım. Rendeliyorum. Daha az yapmak isterseniz malzemeleri yarıya bölebilirsiniz. Pancarımı rendeledim. Burada sekiz kaşık yoğurdum var. Yoğurdumu da aynı kasenin içine alıyorum. Sarımsak, maydanoz, yarım çay kaşığı kadar pul biber ve karıştıralım. Bir çay kaşığı tuz, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı. Güzelce karıştıralım.
Salatamız servise hazır. Hem çok kolay hem de çok besleyici. Aynı zamanda da bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir tarif. Üzerini dövülmüş cevizle süsleyebilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.